Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün top açılımıyla sizlerleyim. Vieira için, Vieira'mız için bir MyClub parası biriktirdim. Bakalım çıkacak mı? Ama öncelikle şuradan ücretsiz Ronaldo'muz var, onu alalım. Bende vardı zaten Ronaldo. Şöyle geçeyim hatta, siz de de bekletmeyin. doksan beş doksan sekiz oluyor. Biraz düşük bir Ronaldo. Ya bir MyClub parası biriktirdim geçen haftadan bu yana. Ya Vieira'yı çok istiyorum ya. İkon çıkacağı da belli değil ama inşallah çıkar. Çünkü bu Vieira acayip iyi. Up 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 acayip iyi. Çok istiyorum. Şu özelliklerine bir bakar mısınız? Bütün taktikleri deneyeceğim. Bütün taktikleri deneyeceğim. İkon çıkartma taktiklerini deneyeceğim. Oyunu bug'a falan sokmaya çalışacağım ve çıkmasını sağlayacağım. Şimdi gençler buradan üç iptal yapıyoruz. Buradan üç iptal yaptıktan sonra buradan üç iptal yapacağız. Yani hmm, coin'e basıp iptal yapacağız. İkinci iptali yaptık. Üçüncü iptali yaptık. Ardından dörtte basacağız. Haydi bismillah. Vieira'mız için. <sighs> Yapma. İlk de siyah. Ya bir ikon lütfen ikon. Yani çık gireceğim. Hep çık gireceğim. Aklını alacağım. Çok heyecanlıyım. Sabahın köründe bu videoyu çekiyorum. Yani dokuz buçuk sizin için sabahın körü de olmayabilir ama dörtte atan bir insansanız sabahın körüdür. Şöyle aşağılara falan gidelim. Şöyle yine iptaller yapacağız. iki iptal, üç iptal, dört iptal, beşte bas, çık. Buradan basalım. Hadi be, haydi be. Ya yapma ya abi, çok heyecanlıyım ya. İnşallah ikon yakabiliriz. İnşallah ikon yakabiliriz. Şöyle iptaller yapıyorum. Ya Vieira be. Bu top açılımları da bitmeyecek. Yani haftaya hangi ikon gelirse gelsin. Kazandığım bütün MyClub'larla Vieira için deneyeceğim. Ya siyah, gümüş ve altınla gidiyoruz. İnşallah şu an siyah gelir ama ikon bir siyah gelir. Aşağıya gidelim, yukarı gidelim, aşağıya gidelim, yukarı gidelim. Haydi be, haydi be. Yani bir MyClub parasına zaten çıkması çok zor ama bir umuttur yaşamak diyoruz. Şöyle aşağı yukarı yaptık. Vieira'ya bir daha tıkladık. Haydi be Vieira, haydi be Vieira. Haydi be orta sahanın kralı. Abi çok manyak bir topçu. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah dedik.
Abi kaç haftadır görmüyoruz kırmızı ekranı. Şöyle bir de hızlı basayım. iki anlaş dedik. Yok yok yok, çıkmıyordu çıkmıyordu çıkmıyordu. Şöyle bir tamamen çık dedik. Şöyle bir akıl alma politikası yapalım dedik. Yani başka bildiğim Arshavin'e bakalım, inşallah Vieira'yı getirir bize. Haydi be Arshavin. Bize Vieira'yı getirir misin be? Patrick Vieira gerçekten çok iyi oyuncu ya. Şöyle bayağı bir bakın üç buradan. Ardından üç buradan. Bunlar gençler taktik, inşallah işe yarar. üç de buradan yaptıktan sonra buradan çıkıyoruz. Buradan da çıkıyoruz. Tamamen bir akıl alma politikasıyla İnşallah tutar bu taktikler. Buradan da bir iptal. Buradan bakıyoruz. Vieira ile göz göze geleceğiz ve basıyoruz. Haydi bismillah. Çıkmıyordu. Yapma abi. Ben ya zaten boş yerimde kalmamış bir adamları sileyim geleyim. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir kontrolümüzü yapalım. Evet, videoyu kaydediyoruz. otuz beş tane daha oyuncu sildim. Ya iki kere siyah geldi ama Sterling geldi. Ya bugün ikon ekranını görelim. Bir yara gelsin lütfen. Yani bir oyuncu ne kadar isteniliyorsa orta sahaya, defansif orta sahaya o kadar istiyorum. Son üçe gireceğiz bu topla. Çıkmıyor ya. Ya son üçe girdik. Oh tamam. Tamamen bitti. Biz aç. Yani üç siyah düşürdük ama ikon çıkmadı. Yine siyah düştü. iki Sterling, bir tane de adını unuttum ha şimdi. Yani moral motivasyon bozulunca öyle oluyor. Bir de dondu ya. üç yüz My Club'ımız kaldı. Bakalım. Yarın dört maç day gelse, pazartesi dört maç day gelse, sekiz yüz günlük maç day'ler kırk kırk. Bakalım bir bin daha açarız herhalde. Onun da top açılımını çekerim. Haydi be. Ya hadi be Vieira. Haydi be Vieira. Bismillah dedik. Çıkmıyor. Ve son iki top hakkımız. Sağ sol, sağ sol. Yani nasıl yapsak, nasıl yapsak. Bütün, bütün taktikleri uyguluyorum. Bir Vieira'nın üstünde yirmi saniye geçirelim. Tüm özelliklerine bakalım. Gerçekten çok manyak bir futbolcu. Yani bu ikonunu düşürmek istiyorum.
Sırf bu Vieira için normalde bu parayla Barcelona'yı açardım. Zaten bin açtım. Belki iki bin olacaktı bin açmam da, bin daha açarsam. Ama açmadım Vieira'nın geleceğini bildiğim için. Hadi be Vieira ya. Bakışıyoruz seninle, gel şu takıma be. Çok istiyorum ya. Haydi be. Haydi be ikon. Haydi be ikon. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ve yanmıyordu. Yanmıyordu. Hep de gelen oyuncular geldi zaten. Ah be Vieira. Ah be Vieira. Yaptın ha bize yapacağını. Gençler, Vieira'mız bize gelmek istemedi. Gerçekten manyak bir defansif orta saha oyuncusu. Bu arada yaşıyorum gençler, gerçekten çok uykum var. Bu video için erkenden kalktım ama Vieira kalkıp gelemiyor. Olsun be Vieira. Deneyeceğiz. Haydi bismillah. Son şans. Son topta verir misin ya? Son topta verir misin ya? Bayağı iptal yapıp şaşırtma filan. Şöyle, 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 şöyle yaptık ve çıkmadı. Ya abi seksen sekiz ya. Ya seksen sekize çıktı. Yanında bak e, şeyi verdim. Sterling'i verdi, yanında Rosicky var. Ondan sonra bir tane daha şunu verdi. Ha, siyah bir tane ne vermiş? Manolas. Yani hep siyah verdi ya. Ya hep siyah verdi. Şaka gibi ya. Of. Ya Vieira ya. My Club parası da biriktirebildiğimiz kadar biriktiriyorum ama Vieira için bin biriktirebildim ama bin de zaten az bir My Club parası ama biz yine üç değil dört siyah düşürdüğümüzü sevinmeli miyiz onu da bilmiyorum. iki Sterling, bir Thiago, bir Manolas. Of ya gençler. Saati de gördünüz zaten. Erken kalktım ama Vieira'mız, kralımız gelmedi. Gerçekten çok seviyorum. Çok manyak bir defansif orta saha oyuncusu. Of of. Bakalım bir sonraki top açılımımız da gelecek mi? Onun da videosu gelir kanala. Bizi izlediğiniz için teşekkürler gençler. Vieira'ya bakarak kapatalım. Ee, bu top açılımından bir tane daha gelecek. Gençler, o da büyük ihtimal pazartesi son maç diye geliyorsa pazartesi çarşamba arası bir şey gelir yani. Belki de gelmeyebilir. Bakalım. Ama bizleri takipte kalmayı unutmayın gençler diyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Sizleri seviyorum. BeKa'yla esin kalın.